Başkanım tekrardan hoş geldiniz.
Hoş gördük, merhaba.
Bugün bizi neler bekliyor? Bugün nasıl bir program izleyeceğiz? Nasıl bir programınız var?
Yoğun bir programımız var yine. Her zamanki gibi Ağrı'ya her geldiğimizde keyifli ama yorucu geçiyor biliyorsun. Şimdi ilk durağımız evladımız, göz bebeğimiz Ağrı Spor. Önce bir kulübe gideceğiz. Kulüpte son duruma bakacağız. Transferlerle ilgili arkadaşlar nasıl çalışmalar yaptı denetleyeceğiz. Kendi şirketimizle ilgili işlerimiz var. Oradaki ofisi biraz kullanacağız. Şahsi işlerimizi halledeceğiz. Daha sonra bugün önemli de bir gün benim için. Taziye ve açılışımız var biliyorsun, annemizin ve babamızın adına yaptığımız. Ve gidip taziye ve açılışımızı gerçekleştireceğiz. Onun öncesinde bir gidip denetleyeceğiz. Son haline bakacağız. Daha sonrasında açılışımızı yapıp yine kulübe dönüp idmanlara izleyeceğiz bu sefer.
Koşuşturmaya devam.
Futbolcularımızı izleyeceğiz. Sonrasında da yine ufak tefek hayır işlerimiz var. Onlara da Allah'ın izniyle yetişeceğiz.
İnşallah Allah'ın izniyle.
Bizim Ağrı programımız hep böyle yoğun, yoğun, evet.
Yok.
Dostlar var, belki onları ziyaret ederiz. Ziyaretlerini kabul ederiz. Gün böyle geçecek gibi ümit ediyoruz şimdi.
Tempolu bir günümüz var yani.
Evet, yoğun tempolu yani.
Biraz.
Benimleysen günün yoğun ve koşturmayla geçer.
Ben hazırım başkanım.
Hadi inşallah göreceğiz bak.
Gayet ışıltılı, güzel.
Ne başladı? Mesela.
Güzel ama bunu kim düşünmüşse
Gayet iyi. Ha? Bu taraf büyükler için.
bu tarafa büyükler için bu tarafa.
<laughs> Bunlar şeyler. Bak kırmışlar bile, görüyor musun?
Evet, çoğu yerinden çıktı. Farklı bir formül deneyeceğiz ona göre.
Buna başka bir şey yapıyorsun.
Bunları
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Şunlar gelmedi mi?
Onlar geldi içeride, Berat abi bekliyoruz.
Ha?
Berat abi bekliyoruz.
Bak bu da bu Hüseyin Bayram bilir misin? Bu benim çocukluk arkadaşım. Rahmetli oldu. Şimdi parkın adını verdik. Şu gördüğün park var ya.
Dışarıdaki park değil mi?
Evet. Burası kadın bölümü. Kadın taziye kısmı. Burası da erkek.
Gayet geniş de başkanım abi. Kapasitesi kaç bunun?
Yani toplam kaç kişilik Berat? 500 mü? 600 mü?
Var ya.
Yedeklerimiz de var. 500 kişilik. Bu alan böyle konforlu da bir alan oldu. Şu taraf taziye sahiplerinin oturduğu yerler. Şimdi bak onlar dolacak. Böyle. Şunlar var ya bak.
Evet.
Bak şunu. Şöyle. Mesela diyor ki hayat kısa, ölüm ansızın. Bugün tövbe et, yarın belki hiç olmayacak. Bunlar böyle.
Şunlar da şununki gibi.
Bak mesela burada bu çok güzelmiş. Diyor ki bu taziye ve Ağrı halkına ve ümmete hizmet etmesi için annemiz babamız adına yapılmıştır. Onlara dua ediniz.
Anladım.
Bunları söktük mü yoksa şeyimiz mi var?
Ben söktüm işte onları, söküp tekrar üstünü kaplıyoruz.
Burada giydiriyor.
Burada yapıyor abi.
Süper.
Yukarıda dikiliyor.
Pazara bitirecek miyiz?
İnşallah abi.
Hı. Adamlar kaybetmemişsin. Peki kolay gelsin.
Sağ olun.
Hocam bugün şey yok mu antrenman? Öyle mi? Ha. Selamünaleyküm. Evet. Koçum. Ne yapıyorsun? Bu da bizim kulübümüzün en küçük gönüllüsü. Kulüpten çıkmıyorlar sahasında. Muhammed kapıyı açsana.
Ya hoş geldin. Başkanım hoş geldin.
Hocam merhaba, nasılsın?
Başkanım elim ıslak, kusura bakma.
Ne yapıyorsun?
İyi başkanım, siz ne yapıyorsunuz?
Ne var ne yok?
Nasılsınız? Hoş geldiniz. İyiyiz valla.
Hocamız.
Merhaba Hüseyin hocam. Nasılsınız? Biraz elim ıslak, kusura bakma. Problem değil. Siz nasılsınız? İyisiniz?
Hocalarımız içeride mi?
Burada başkanım.
Peki. Kıymetli hocalar nasılsın?
Tamam.
Ne yapıyorsun?
Başkanım nasıl gidiyor? Başkanım hoş geldiniz.
Allah razı olsun.
Nasılsınız? Hoş geldiniz.
Hocam nasılsınız?
İyi, hoş geldiniz. İyi, nasıl geçti?
Çok iyiydi. Konuşacağız.
Tamam. Maşallah.
O iş tamam.
Tamam.
<laughs> O iş tamam. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Kardeşim nasılsın?
İyiyim, siz sormalı başkanım, hoş geldiniz.
Gel hocam.
Başkanım.
Ne yapıyorsunuz?
İyi, sizleri sormalı.
Hocam nasılsınız? Abi hoş geldiniz.
Süpersiniz.
Merhabalar, hoş geldiniz sizler de.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Güzel haberlerle geldiniz inşallah İstanbul'a.
Süper. Erkan.
Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsunuz?
Sağ olasın, nasılsınız, iyi misiniz?
Daha iyi günlerimiz oldu. Daha iyi günlerimiz de olacak inşallah.
İnşallah daha iyi günler. Daha iyi günler inşallah.
Daha iyi günlerimiz de olacak inşallah.
Yukarıda konu açılır da bir ara bana çocuk hakları eğitimi de düzenleyelim artık.
Ya gelin tabii, 455 tane çocuğum var.
Spor ve çocuk. Olur ya.
Gelin şimdi bak onlara
Sahip çıkalım.
Aklımızdaydı zaten.
dikkat edelim. Çocuklarla ortak projeler yapalım. Bunlar bizim geleceğimiz. Hocadan izin almamız lazım arkadaşlar. Çocukların şeyini bozmayalım. Selam çocuklar, nasılsınız? Nasıl yakışıklısınız lan, hepinizi yerim ben ya. Şu güzelliğe bak ya, Allah'ım ya. Cemil hocam selamünaleyküm. Böldük mü? Bak ne güzeller, görüyor musun? Arı, arı bunlar, arı. Aferin sana koçum benim. Ne var ne yok? İyisin. Bu hangi grup, bu hangi grup hocam? Bunlar büyük grup.
10, 11, 12, 13.
Anladım. Süper.
Bunlar sadece bunlar olması gerekiyor.
Çok güzel. Bak bak. Arkadaşlar merhaba. Nasılsınız?
Evet.
Başladık eğitimlere. Tamam. Hocam gelecek vaat ediyor mu çocuklarımız?
Başkanım zaten biz bu ekipte seçeceğiz. Diğer ekipler çok küçük minik. Bunlardan altyapı bunlarda başlıyor, bunlara seçeceğiz.
Öyle mi?
Kaç öğrencimiz var hocam?
Hedefimiz şu anda 200'e yakın öğrencimiz var.
200'e yakın.
Şimdi sizleri A takım mesela atıyorum Bingöl'e maça gidiyoruz ya biz A takım olarak. Şimdi peşte de sizi göndereceğiz. Tamam mı? Siz de artık A takım gibi burada seçmelerde başarılı olursanız deplasman maçlarına gideceksiniz. Kırıkkale'ye gideceksiniz. Diyarbakır'a gideceksiniz. Maraş'a gideceksiniz. Niğde'ye gideceksiniz. Peri bacalarını göreceksiniz. Tamam mı? Onun için çok ciddi mücadele etmeniz lazım çocuklar. Bana söz verecek misiniz? Söz veriyor musunuz? Benim? Aferin size. Hadi Allah yardımcınız olsun. Hadi bakalım. Hadi hepinize güveniyorum. Hocam formalarımız gelince başka forma giymesin çocuklarımız.
Yok şu an eksik.
Bir ay sonra.
Ha, bir ay sonra mı diyorsun?
Bir ay sonra.
Peki şey dediniz, işte Kırklarkale'ye gideceğiz, işte Diyarbakır'a gideceğiz vesaire.
Evet.
Hani bu ekstra bir maliyet olacak. Peki bu maliyeti nasıl karşılamayı düşünüyorsunuz? Şu an otobüsümüz de yok diye biliyorum.
Ya şöyle, yok aslında bizim buradaki temelde maliyetlerin ötesinde düşündüklerimiz var. Aslında maliyet işin en kolay tarafı. Yani bunu biz elhamdülillah Rabbimin lütfuyla çözebiliyoruz mali tarafları. Burada önemli olan bu çocukların bu sahadan çıkıp gidip Bingöl sahasında, Diyarbakır sahasında, Nevşehir sahasında oynaması. Evet, maliyetli mi? Maliyetli ama ben abiler olarak bunu çok rahat karşılayabilecek Rabbimin lütfu noktasında durumdayım yani.
Peki şu an otobüsümüz ne durumda? A takımımız için.
Yani sadece otobüs değil tabii, bir şehir takımı bu. Yıllardır da 3. ligde olan bir takım. Doğal olarak bazı eksiklerimiz, gediklerimiz var. Biz şu an tamamen başarıya odaklandığımız için bahaneler uydurmak üzerine kurmadık aslında sistemimizi. Evet, eksikler var mı? Var. Otobüs bunlardan biri mi? Evet, biri. Ama biz bunlara rağmen başarılı olmanın derdindeyiz. Yoksa eksikleri konuşmanın hiçbirimize faydası yok aslında Serhamcığım, onu anlatıyorum.
Peki ben o zaman şöyle bir şey söyleyeyim size. Daha önce hiçbir yerde söylemediğiniz, hiçbir medya mensubuna veyahut da farklı yerlerde söylemediğiniz bir şey benim kendi takipçilerimle paylaşmak ister misiniz?
Bırakıp gideceğiz. <laughs> Bırakıp gideceğiz. <laughs> Ama ne zaman?
Şampiyon oluruz.
Şampiyon olacağız. Bu şehre, Ağrı Spor'a iyi bir tesis kazandıracağız. O zaman biz de rahatça gideceğiz evimize. O zaman bırakıp gideceğiz.
Ağrı Spor'umuzun yeni teknik direktörü Ahmet Hocam'la beraberim. Nasılsınız Ahmet Hocam?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
İyi, çok şükür hocam. Ufak bir sizi tanımayanlar için kendinizi tanıtır mısınız acaba?
Tabii. Ahmet Özen, Ağrı Spor 1970 Kulübü'nün yeni teknik sorumlusuyum. Daha öncesinde Türkiye'de birçok profesyonel takımda çalıştım. İşte Trabzonspor altyapısı, A takımı, 1461 Kulübü, Arsinspor, ismini daha saymadığım birçok camiada çalıştım. Şu anda nasipse burada yeni görevimizin başındayız.
Tekrardan hayırlı olsun diyorum hocam.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Hemen soru cevabımıza geçiyoruz. Ahmet hocamıza sormamız gereken, sizlerin de sormuş olduğu soruları kendisine iletmek istiyorum. Yeni bir şehir, yeni bir takım. Ağrı Spor'a sizi en çok heyecanlandıran ne oldu hocam?
Şöyle özetlemeye çalışayım. Bundan yaklaşık 35-40 gün önce Ufuk Başkan'la, Ufuk Balkis Başkan'la telefon konuşmasında kendisi yapmak istediği projelerle alakalı Düşüncelerini bana anlattı. Başkanımızın söylemleriyle bizim zaten bu işte yapmak istediklerimiz örtüştü, aynı paralelde kesişti. Sonrasında da daha iş resmiyete dökülmeden burada bir taraftar buluşması organizasyonu vardı. Başkanımız sağ olsun bizi oraya davet etmişti. Orada da taraftarın ilgisini, alakasını, beklentisini gördükten sonra doğru yerde olduğumu anladım ve burada olmaktan da çok mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum.
Hemen ikinci bir sorum var hocam. Yerel genç oyunculara şans verecek misiniz yoksa tecrübeli mi? Hani tecrübeli futbolculara mı yönlendireceksiniz?
Evet. Şimdi bunu da şöyle cevaplamaya çalışayım. Bizim için her zaman önemli olan şey şehirlerin, bölgenin öz kaynaklarını kullanabilmek. Dolayısıyla orta vadede, uzun vadede Ağrı'nın ve bölgenin gençlerinden oluşan bir takımı taraftarlarında izletmek en büyük hayalimiz, en büyük isteğimiz. Ancak kısa vadede de bizi hedeflerimize taşıyacak deneyimli, tecrübeli, potansiyeli yüksek oyunculardan da tabii ki yararlanmak istiyoruz.
Hemen bir diğer soruyu sorayım hocam isterseniz. Taraftarlarla iletişiminiz nasıl olacak? Sosyal medya üzerinden mi bir etkileşim düşünüyorsunuz yoksa siz de sahada olacak mısınız yani?
Şöyle, benim zaten sevdiğim ve uyguladığım model halkın içindeyiz biz devamlı. Yani kahvede, çay ocağında, pastanede, lokantada insanlarla birebir temas kurmayı çok seven bir insanım. Ama günümüz şartlarında da, günümüzde geldiğimiz noktada tabii ki sosyal medyayı da etkin bir şekilde kullanmaya çalışacağım.
Teşekkür ederim tekrar hocam. Dördüncü bir sorum ve son bir sorum hocam. Taraftarlar sizden umutlu ama sabırsız. Onlara tek bir cümle söylemek isterseniz ne söylersiniz?
Onu da şöyle cevaplamaya çalışayım. Kulübümüzün kullandığı çok güzel bir motto var. Ben de o mottoyu ifade etmek istiyorum. Sen varsan her şey tamam demek istiyorum.
Çok güzel hocam. Teşekkür ederim tekrardan.
Ben teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. İyi çalışmalar diliyorum sizlere.
Çok teşekkür ederim.